Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Fantom yani F T M Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Kısa vadede bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. F T M'de arkadaşlar güncel fiyat sıfır nokta dört bin yüz on iki seviyesinde ve üç bin altı yüz yetmiş ikide bizim direncimiz vardı arkadaşlar. Burası kırılmıştı ve tutunum sağlanmıştı. Güzel bir destek görevi görüyordu bu bölge arkadaşlar. Son hareketle birlikte de sağlamca bir tepki alındı ve sıfır nokta dört bin üç yüz beş direncine yolculuğu başlattı. E, zaten e, tutunum sağlanması durumunda e, potansiyel direnç bölgesinin dört bin üç yüz beş seviyesi olduğunu daha önceki videomuzda da belirtmiştik. İkinci dalga yükselişin gelebilmesi için e, dört bin üç yüz beşin kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor dostlarım. Sağlanan tutunum e, sıfır nokta beş bin sekiz yüz seksen altı seviyesini kırması durumunda da yedi bin dokuz yüz doksan iki seviyesini getirme potansiyeline sahip. Ancak dostlar kırılım gelmez ise aşağı yönlü harekette tekrar sıfır nokta üç bin altı yüz yetmiş iki seviyesini takipte kalacağız ve altına gelebilecek bir kırılımda üç bin kırk üç seviyesini e, izleyeceğiz arkadaşlar. Güvenli alım bölgesi burasıdır. Kademeli olmak şartıyla kırması durumunda iki bin yüz altmış iki potansiyel destektir. Ekleme için de iki bin üç yüz seviyesi uygundur dostlar. Onun dışında F T M Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.